We did everything right. Now I'm on the outside.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'dan nasıl video indiririz açıp öğreneceğiz. Bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar YouTube'dan direkt şu müziğe bir girelim. Aynen, bu müziğe bir girelim. Şunu bir kapatalım. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi müzik çalsın, aynen. Bu müzik benle ilgili şu anlık. Ondan dolayı bunu indirmeyeceğim. Tamam. Ha, yeter. Dur. Tamam yeter. Neyse. Arkadaşlar yukarıdaki U R L bakın. U R L var ya, şu U R L. Şu U R L arkadaşlar. Neyse. YouTube'un yazısının önüne S S yazacaksınız. Bu kadar basit. Basıyorsunuz. Her videoda yapın, yani her videoda dedim, her videoda oluyor. Bakın arkadaşlar yüklendi. Buraya basarsam direkt yüklenecek. M P dört bakın iniyor. Ben hemen şunu bir iptal edeyim. Çünkü bende var. Arkadaşlar bu kadar basit. Birinci yöntem bu kadar basit. Sonra sonra ikinci yönteme geçersek. sevdeao nokta com da çok yararlı. Şimdi buradaki şeyi U R L'yi alıyoruz. Açılsın, aynen açıldı. Bakın buradaki U R L'yi yapıştırıyoruz ve download tıklıyoruz arkadaşlar ve karşımıza ne neyin yani izlemek mi istiyorsunuz yoksa M P dört mü filan sorular var. Buradan zaten direkt basarsanız inmeye başlar buradan. Ben buradan artık indirmiyorum. Büyük ihtimal S S'lerden indiriyorum. Büyük ihtimal değil, artık oradan indiriyorum. S S'lerden indiriyorum. Eskiden buradan indiriyordum. Neyse arkadaşlar, şöyle yeni bir sayfa açıp Google'a gelip arkadaşlar buraya yazacaksınız YouTube gir nokta com. Bakın çıkmış. Ben aramışım daha önceden çünkü. Şu ikincisi youtubebeci. Şuradan direkt Visit'ten giriyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ha, buraya da nasıl şarkının adını yazabilirsiniz. Ayrıca U R L'sini yapıştırıp şarkıya gidebilirsiniz. Aynen bu. Benim yöntemim S S daha kolay oluyor ama üç tane yöntem, biri belki sizde olmaz. İkincisinde mutlaka olur yani. Buradan da M P üç indir, video olarak da video da indirebilir. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.